Antik kentleri gezerken sık sık karşımıza çıkar o kelime. Nekropol. Yunanca nekros ölü ve polis şehir kelimelerinden türemiştir. Ölüler şehri anlamına gelir. Ama nekropoller sadece gömü alanı değildir. Aslında o toplumun inançlarını, ölüm ritüellerini, hatta sosyal yapısını yansıtan sessiz tanıklardır. Bir arkeolog için nekropol kazısı yapmak, bir medeniyetin hem ölüme hem de hayata bakışını anlamasını sağlar. Örneğin Kadianda'nın nekropolünde farklı türde mezarlar görebilirsin. Kayalara oyulmuş aile mezarları, büyük taş lahitler ve odalı kemerli yapılar olan tonozlu mezarlar. Bazılarının üzerinde kabartmalar, süslemeler, hatta yazıtlar bulunur. Bunlar bize hem ölen kişinin kim olduğunu hem de toplumdaki yerini anlatır. O taşlara dikkatle bakarsan aslında sadece ölenleri değil, kaybolmuş bir medeniyetin kendini nasıl hatırlatmak istediğini görürsün.
Arkeoloji 101'de bugün. Yaşayanların kentinden ölülerin kentine. Nekropoller.